Sevgili TV8 izleyenleri, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz estetik diş hekimi Fırat Özçiçek bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Çok güzel bir konu hocam. Herkesin çok merak ettiği diş bakımı. Hele de işin içine estetik girince bol bol sorularımız var size.
Tabii ki.
İlk sorumu sormak istiyorum. Hangi yaştan itibaren diş kontrolüne gitmeliyiz?
Buyurun. Şimdi biz doğumdan itibaren diş kontrolüne gitmemiz gerekiyor aslında. Neden diyeceksiniz? Şimdi çocuklar 2 yaşından itibaren dişlenmeye başlıyorlar aslında.
Evet.
Ama anne babalar genelde bilinçsizler. Ne zaman fırçalayacaklarını, ne zaman tedavi yaptırmaları gerektiğini bilmedikleri için biz çocuk 2 yaşına geldiğinden itibaren muhakkak diş doktoruna kontrole gelmeye başlamasını istiyoruz.
Hmm.
Hem ortama alışıyor, hem aileleri bilinçlendiriyoruz fırçalamayla ilgili, bakımıyla ilgili.
Hı hı.
Yetişkinler için ise bu süre 6 ayda bir idealdir. Geldikleri zaman biz röntgenlerini çekip kontrollerini yapıyoruz.
Hı hı.
Çürükleri varsa onlarla ilgili bilgi veriyoruz. Yani rutinde 6 ayda bir muhakkak bir diş hekimine kontrole gitmesi gerekiyor.
Evet.
Ülkemizde herkesin muhakkak bir diş hekimi olması lazım. Kontrollerini yapabileceği, güvenebileceği bir diş hekimi edinmesi gerekiyor.
Evet. Gerçekten de çok önemli hocam. Peki hocam, diş fırçalama hakkında neler tavsiye edersiniz?
Evet, bu da ülkemizde yanlış bilinen sıkıntılı konulardan birisi maalesef.
Evet.
Toplumumuz fırçalamayı düzgün bir şekilde yapamıyor. Yani benim kendi bir istatistiğim var. 100 kişiden maalesef 95'i doğru bir fırçalama yapamıyor. Ya sayıyı tutturamıyoruz ya fırçalamayı doğru bir şekilde yapamıyoruz.
Evet.
Yapacağımız şu, sabah akşam minimum günde 2 defa fırçalamamız lazım.
Hı hı.
Ve fırçanın tüm dişlere temas etmesi gerekiyor. Fırçalamadan kastımız sadece dişlere değmek değil, çevre dokular da bizim çok önemli.
Hı hı.
Damağımızı, diş etlerimizi ve dilimizle fırçalamamız gerekir.
Doğru fırça da önemli değil mi hocam?
Doğru fırça, fırçayı zamanında değişme, fırçalarımızı ortalama 6 ayda bir değişmemiz gerekiyor.
Evet, bu da önemli.
Tabii ülkenin ekonomik şartlarını göz önüne alarak 3 ayda bir en ideali. Bir de macun.
Hı hı.
Bu reklamlarda gördüğümüz gibi baştan sona bir macun kullanmıyoruz.
Hı.
Mercimek tanesi kadar bir macun yeterli. Asıl amaç fırçalama. Ne kadar uzun fırçalarsak, ne kadar aktif fırçalarsak bizim için ideal olan budur.
Evet, çok güzel. Hocam çok hassas bir noktaya değineceğim. Ağız kokusu sebepleri nelerdir? Nasıl bir tedavi uygulanır?
Evet, toplumumuzun yine muzdarip olduğu konulardan bir tanesi.
Evet.
Hemen hemen herkesin şikayetçi olduğu bir konudur ağız kokusu.
Evet.
Ağız kokusu halitosis dediğimiz Toplumda da tabii ağız kokusu olarak bilinen bir konu. Bunun birçok sebebi var. Fizyolojik de olabilir, patolojik de olabilir. Fizyolojik olanlar genelde yediğimiz yiyeceklerden sonra meydana gelen kokular, bunlar zaman içerisinde geçiyorlar. Fakat bizim asıl ilgilendiğimiz patolojik durumlar. Bunlar ne mesela? Ağızda hastanın fark etmediği bir çürüğü olabilir. Yıllar önce yaptırmış olduğu bir köprüsü olabilir. Uyum bozulmuştur, dolgusu kırılmıştır. Ya da dilinde ya da ağzında oluşan sürekli yaralar vardır. Bunlar ağız kokusuna neden olur. Öncelikle bunları elimine etmemiz gerekiyor. Bir diş hekimine başvurup ağız kokusu genelde ağızdan başladığı için bunları değerlendirmesi gerekiyor. Muayenesini yaptırması lazım. Eğer ağızdaki tüm faktörler giderildikten sonra hala ağız kokusu devam ediyorsa bu sefer biz konuyla ilgili olarak diğer doktor arkadaşlara, mesela solunum yoluna bağlı olabilir, kulak burun boğaza sinüs dediğimiz sinüzitteki akıntıya bağlı olabilir. Biz o konuda hastalarımızı yönlendirerek ağız kokusunu gidermesi sağlıyoruz. Rutinde yapmamız gereken şey akşamları dişlerimizi muhakkak fırçalamamız gerekir. Sonrasında diş ipi ve ağız gargaralarını günlük olarak kullandığımızda bu kokular
Minimuma indiriliyor.
minimuma indirilmiş oluyor.
Evet. Çok güzel. Peki hocam, diş eti çekilmesinin sebepleri nelerdir ve tedavisi nedir?
Diş eti çekilmesi de rutinde sık gördüğümüz bir rahatsızlık. Yine maalesef toplum olarak doğru fırçalayamadığımız için diş etlerimiz genelde iltihaplanıyor. Bu iltihaplanma önce diş etine sonra kemiğe sirayet ettiği için diş etlerinde çekilmeler, kanamalar mevcut oluyor.
Evet.
Düzenli diş hekimine kontrole giden hastalarımız diş eti bakımını yaptırdıkları zaman çekilmeye engel olabilirler. Diş eti çekilmesi olan bölgelere biz mekanik ya da ultrasonik cihazlarla uygulamalar yapabiliyoruz. Bunun doğrultusunda hafif diş eti kazanımları olabilir ya da yapabildiğimiz rutin şey diş eti çekilmesini engellemek oluyor.
Evet.
Daha sonra doğru bir fırçalama tekniğiyle bunun ilerlemesini engellemek yapılabilecek en iyi tedavi yöntemi.
Çok güzel. Peki hocam, diş beyazlatma ile diş temizleme aynı şey mi?
Bu da karışan bir konu. İkisi arasında aslında çok fark var. Hastalar genelde diş temizleme deyince beyazlatma olduğunu zannediyor ama temizleme dediğimiz fiziksel bir olay. Dişin yüzeyindeki renklenmeler, diş taşları, sonradan oluşan, tabii ki sonradan oluşan renklenmeler, diş taşlarını temizleyebiliyoruz.
Sonradan oluşan. Evet.
Mekanik olarak temizliyoruz. Diş kendi rengine kavuşuyor. Fakat hastalar bir de dişlerinin renginin açılmasını istiyor.
Beyazlatma dediğimiz.
Evet, beyazlatma, bleaching dediğimiz olay.
Evet.
Bunun için de biz değişik kimyasal ajanlar kullanıyoruz.
Evet.
Kullandığımız bu ajanlarla bazen kliniğimizde yapıyoruz. Ofis tipi dediğimiz. Bazen evde plaklar hazırlayıp onların içine kimyasal ajanlar vererek evde yapmasını sağlayabiliyoruz.
Evet.
Ya da ikisini kombine bir şekilde yaptığımız beyazlatma yöntemleri var. Genelde hastaların dişi bir kat, iki kat açılabiliyor. Bu kalıcı bir çözüm değil. 2-3 sene kadar sürüyor. Sonrasında tekrardan dişler eski rengine yavaş yavaş dönüyor.
Dönebiliyor.
Peki hocam eski rengine dönüyor. Dişlerimize zarar veriyor mu bu işlem?
Evet, bunu da şöyle örneklendireyim. Hemen hemen herkes kola içiyor.
Evet.
İçtiğimiz bir kolayla yaptığımız beyazlatmanın zararı hemen hemen aynı. Yani beyazlatma kullandığımız tabii her sene teknoloji ilerliyor. İlerledikçe ajanlar da değişiyor.
Hı hı.
Daha az zarar verici, daha az dişlere kısa vadede çözüm sunan tedavi yöntemleri var.
Hı hı.
Zararlı da ben kendime de yaptırdım. Eşim de diş hekimi, o da yaptı. Biz beyazlatma yapıyoruz. Çok da sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum.
Kontrollü yapıldığı zaman herhalde herhangi bir yan etkisi olmuyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok fazla duyduğumuz bir işlem var son dönemde hocam. Pembe estetik.
Evet.
Nedir bu pembe estetik?
Pembe estetik şimdi artık teknoloji ilerledi. Hepimizin elinde telefon, telefonlarda hep kameralar, fotoğraflar çoğaldı. Bunlar da hayatımızda daha çok resim, fotoğraf ve sosyal medya var. Bunun için dişlerimizi yapmak istiyoruz. Fakat artık sadece dişle bitmiyor olay. Dişin dışında hasta baktığında diş eti de güzel olsun istiyor.
Evet.
Dişle diş eti artık bir bütün. Düzgün dişlere sahip olmanın yanında diş etlerinin de canlı pembe gözükmesini istiyorlar. Bunun için de tedaviler uyguluyoruz.
Hı hı.
Diş etleriyle dişlerin uyumlu olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki hocam, gummy smile nedir? Tedavisi var mı?
Gummy smile dediğimiz olay, gülümsediğimizde diş etlerimizle dudağımız arasında aslında 1-2 milimetre bir mesafe kalması gerekiyor. Fakat bazı ağızlarda gülümsediğimizde damak, üst damak bölgesi fazlaca gözüküyor.
Damak görüntüsü, evet. Evet.
5-6 milimetreye kadar çıkabiliyor ve bunlar genelde kişilerde rahatsızlık oluyor. Bunun birçok sebebi var. Genetik tabii çok önemli bizim için.
Hı hı.
Anneden çene alıyor, babadan diş alıyor. Bunlar damak yapımızı etkiliyor. Bir de küçükkenki bazı alışkanlıklar, emzik emme, uzun süre parmak emme, bunlar gummy smile'ı tetikleyen faktörler.
Hı hı. Evet.
Bu durumlarda ne yapıyoruz? O görüntüyü azaltmak için ya dişlerimizi birazcık konservatif yöntemlerle kaplamalar yapabiliyoruz, laminalar, kronlar yapabiliyoruz.
Hı.
Dişin boyunu uzatıyoruz. Diş etini belli miktarda kısalttıktan sonra dişleri daha uzun yaparak o damak bölgesinin görünürlüğünü azaltıyoruz.
Hı hı.
Ya da botoks uygulayabiliyoruz.
Evet.
Dudak iç tarafından gülümsediğimizde dudağın daha fazla yukarıya kalkmasını engellemek için botokslar uygulayabiliyoruz.
Engelliyoruz. Hı hı. Evet, çok güzel. Peki hocam, dişler arasındaki doğal boşluklar nasıl kapatılır?
Evet, bu da sıklıkla karşılaştığımız estetik açıdan hastalarımızı rahatsız eden bir durum.
Evet.
Diş araları açık olduğu zaman biz o diş aralarını birkaç yöntemle kapatabiliyoruz.
Hı hı.
Rutinde kullandığımız yöntem bonding dediğimiz bir işlem var.
Evet.
Dişlerin arasında bildiğimiz o beyaz dolgu, kompozit dolguyla dişleri biraz daha genişletiyoruz ve doğal bir görünüme sahip oluyor.
Hı hı.
Bazen kapanmayacak kadar ya da dişlerde hasar olursa dişlere lamina dediğimiz yaprak dişlerden yapıp Araları kapatma şansımız oluyor. Bir de full kron yaparak o araları kapatma imkanımız var.
Yani birçok farklı işlemle bu boşlukları doldurabiliyoruz. Şahane hocam. Peki hocam, lamine tedavisi nasıl uygulanır?
Tabii ki lamine tedavisi dediğimiz yaprak diş diye de geçiyor.
Hı hı.
Ön bölgedeki biraz önceki bahsettiğimiz konuda olduğu gibi ayrık olan dişlerde, çapraşık dişlerde ya da gummy smile ya da pembe estetik isteyen hastalarımızda diş eti uyumu bozuk olan hastalarda dişlerde bazen aşındırma yaparak, minimal aşındırmalar yaparak ya da aşındırma yapmadan dişin üstüne tam tabiriyle takma tırnak gibi bir uygulama yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hastanın istediği diş renginde, yüz yapısına, ağız yapısına uygun bir şekilde dişleri şekillendirebiliyoruz.
Hem de estetik bir görüntü almış oluyoruz.
Tabii ki daha ziyade estetik amaçlı yaptığımız bir uygulama.
Evet.
Rutinde de artık çok sık uygulanan ve istenen bir yöntem oldu.
Hocam bu işlemin kalıcılığı ne kadar?
Kalıcılığı uygun bir şekilde yapıldığında bir süre vermek yanlış olur. Kontrollerine doğru, doğru zamanda gelirse hastalarımız uzun yıllar boyunca kullanma şansı var.
Hı hı. Kullanabiliyor.
Evet.
Çok güzel. Peki hocam, lamine yaptırmak için herhangi bir yaş sınırı var mıdır? Ya da kimlere yapılmaz dediğimiz grup var mıdır?
Teşekkür ederim. Lamina 18 yaşını geçmiş, yüz gelişimi tamamlanmış herkese yapılabilir. Fakat bazı durumlarda laminayı yapamıyoruz. Şiddetli bruksizm, yani diş sıkması olan hastalarda çok düşüp geri geliyor hastalar. Doğru endikasyon, yani doğru tedavi planlaması yapılmasına fayda var. Doğru planladığında uzun ömürlü kullanabileceği 18 yaşından sınırı yok. Sonuna kadar 70-75 yaşına kadar yaptığımız hastalar var.
Çok güzel. Hocam çok teşekkür ederiz. Bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz estetik diş hekimi Fırat Özçiçek'ti ve kendisi bize diş estetiğinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.